Bu barikatlar Diyarbakır'a, barikatlar Diyarbakır'a gitsin.
Fethullah'ın piçleri yıldıramaz bizleri. Fethullah'ın piçleri.
Polislikte yapamıyorlar. Polisler. Amerikan polisleri gelecek yönetecek sizi.
PKK'lara barikat olmayın. Onları desteklemeyin.
Bölücü bayrak mı açalım illa? Bölücü bayrak mı açalım?
Ulan bu ülke bu kadar böyle.
Sessiz! Sessiz! Sessiz olun! Sessiz olun! Bu gördüğünüz Abdullah Öcalan'ın posteri değil, ondan yırtılıyor. Bu Abdullah Öcalan'ın posteri olmadığı için yırtılıyor. Biz kabul etmiyoruz, açmıyoruz burayı. Arkadaşlar, oturun, oturun, oturun. Oturun.
Mustafa Kemal'in
askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Otur, herkes otursun. Yeminler edildi, yıkılacak Silivri. Yeminler edildi, yıkılacak Silivri. Yeminler edildi, yıkılacak Silivri.
Yeminler edildi, yıkılacak Silivri.
Değerli arkadaşlar, hepimiz oturalım. Biliyorum biber gazından etkilendiniz ama Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Bir kez daha haykıralım. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Değerli basın mensupları, görüyorsunuz. Burada yasal dilekçe hakkını kullanmak isteyen vatandaşlara biber gazıyla müdahale edilmiştir. Aracılığınızla tüm Ankara halkına bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Biz, madem bizi buradan bırakmıyorsunuz, Toros Sokak şu an itibariyle kapatılmıştır. Ayrılmıyoruz buradan bir yere.
Fethullahçı çete Dağıtılacak! Fethullahçı çete dağıtılacak! Fethullahçı çete!
Değerli arkadaşlar, şimdi telefonlarımızı bir daha açalım. Dostlarımızı buraya çağıralım. Burada bir direniş başlatıyoruz. Direnişi başlatıyoruz burada. Buradan hiçbir yere ayrılmıyoruz. Herkes arkadaşını, eşini, dostunu, çoluğunu, çocuğunu çağırsın buraya. Buradan Ankara'daki demokratik kitle örgütlerine, sendikalara, meslek odalarına, Ankara Barosu'na, onlara da sesleniyorum. Gelin bu kanunsuzluğu burada yerinde tespit edin. Bu kanunsuzluğa izin vermeyin. Gelin hep birlikte bu direnişimize destek verin diyorum.
İstiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye. Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye. Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye.
Mustafa askerleriyiz.
Kemal'in
Arkadaşlar oturun. Oturun.
Siz de Mustafa Kemal'in askeri olacaksınız.
İçeride arkadaşlarımızın oturması için eski pankartlardan getirin. Gazetelerden getirin. Burada hepimiz burada oturuyoruz. Bir yere ayrılmıyoruz.
Sokak bizim.
Değerli arkadaşlar, bir yere ayrılmıyoruz.
Fethullah'ın çeteleri. Siz de Mustafa Kemal'in askeri olacaksınız. Olamaz onlar, olamaz. Olamaz.
Fethullahçı çete dağıtılacak. Fethullahçı çete dağıtılacak.
Fethullahçı çete dağıtılacak.
Dağıtılacak.
Silivri zindanı yıkılacak.
Silivri zindanı yıkılacak. Silivri zindanı yıkılacak.
Silivri zindanı yıkılacak.
AKP'den hesabı yurtseverler soracak. AKP'den hesabı yurtseverler soracak.
Fethullahçı çete dağıtılacak.
Fethullahçı çete dağıtılacak. Fethullahçı çete dağıtılacak.
Kahrolsun AKP diktatörü!
Kahrolsun AKP diktatörlüğü! Kahrolsun AKP diktatörlüğü!
Cumhuriyet değil, AKP yıkılacak.
Cumhuriyet değil, AKP yıkılacak. Cumhuriyet değil, AKP yıkılacak.